Helal edin. Helal olsun. Helal edin. Helal olsun.
Ne diyebiliriz ki? O bizim için çok değerliydi. Kaybettik. Orada rahat uyusun diyorum.
Kızı Ayşe son öpücüğü kondurdu babasına. Oğlu Oğulcan babasının tabutuna sarıldı defalarca.
Çok üzgünüm tabii ki. Çok değerli bir babaydı. Çok değerli bir insandı ülkemiz için. Nur içinde yatsın babacığım diyebiliyorum. Şu an sadece özür dilerim.
Tedavisini gördüğü karaciğer kanserine yenilerek yaşama veda eden usta tiyatrocu Levent Kırca sevenlerinin arasında son yolculuğuna uğurlandı.
Kaç lan bu? Niye doğru dürüst korkmuyorsunuz lan, buraya bakın. Kız mısınız lan siz? Ha? Siz kız mısınız lan?
Eski eşi 35 yıllık hayat arkadaşı Oya Başar'ın hiç dinmedi gözyaşı. Oya Başar kızı Ayşe ile birlikte geldi Levent'teki cenazeye. Oturarak taziyeleri kabul etti. atv Haber mikrofonuna 3 yıldır görmediği Kırca'yı anlattı.
En son ne zaman görüşmüşsünüz efendim, neler diyordu?
En son oğlumuzun düğününde görüşmüştük.
Ne kadar süre önce?
3 sene önce.
Onun da üzüntüsü var mı bir yandan?
Yok, hayır. Yani çocuklar aracılığıyla zaten daima annene selam söyle, babana selam söyle gibi birbirimize selam yolluyorduk.
Usta oyuncu Levent Kırca tören istemedi. Levent Afet Yolal Camii'nde cenaze namazı vardı. Ailesi, mesai arkadaşları, sanat camiası oradaydı. Sevdiği Fenerbahçe bayrağı tabutunun üstündeydi.
Oğlum, Kim vermiyor?
Pas vermiyor, pas vermiyor. Pas vermiyor Arda.
Sen niye pas vermiyorsun? Sen niye almıyorsun? Sen kime ne yapıyorsun? Sen ne vuracağımı şaşırdım ulan!
Levent Kırca'nın çocukları tabutunun başında gözyaşı döktü. Hatta cenaze namazı için evlatları ve gelinleri ön sırada saf tuttu. Sanatçı Orhan Gencebay'ın da omuz verdiği Levent Kırca'nın cenazesi Afet Yolal Camii'nde kılınan namazın ardından alkışlar eşliğinde arabaya götürüldü. Ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi.